Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. iki bin yirmi ikide bursluluk sınavına girecek sevgili öğrencilerim için çok önemli bir video ile karşınızdayım. Bursluluk sınavı ne zaman yapılacak? Dün Milli Eğitim Bakanı iki bin yirmi iki L G S tarihini açıkladı. Bir de bursluluk sınavını ilgilendiren iki bin yirmi iki Y K S yani üniversite sınavının tarihi de açıklandı. Dolayısıyla aşağı yukarı bursluluk sınavının tarihi de belli oldu diyebiliriz. Şunu kesinlikle söyleyelim, sınava yaklaşık üç aşağı beş yukarı beş aylık bir süre kaldı. Yani çok önemli bir sürecin içine artık girmek üzereyiz. iki bin yirmi ikinin avantajını söyleyeceğim size şimdi. Şimdiye kadarki öğrencilerimiz üzerinde yapmış olduğum gözlemlere dayanarak iki bin yirmi ikide sizleri bekleyen avantaj ne? Bunlardan bahsedeceğim. Hadi hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Öncelikle şu iki bin yirmi ikinin avantajından bir bahsedeyim size. Sınava son beş ay kaldı dedik. Tamam, çok güzel, her şey güzel. Ama öğrencilerde bir rehavet var. Sanki sınava daha beş ay kalmamış da aylarca aylarca süreler bir yıl varmış gibi bir, e, durum içinde öğrencilerimiz adeta. Şu an itibariyle diğer senelerle kıyasladığımda öğrencilerin harıl harıl bursluluğa hazırlanmaya başladığı süreleri şöyle bir gözümde canlandırdığımda gerçekten geç kaldı diyebilirim öğrencilerimiz. Şu anda büyük bir rehavet var. Bunun da sebebi şu: sınav tarihi açıklanmadı ve başvuru tarihleri daha belli olmadı. Bu tarihler açıklandıktan sonra başvurular da başladığında öğrencilerimiz par tutuş olacaklar ve hızlı bir şekilde bursluluğa çalışmaya başlayacaklar, eminim bundan. Bunun yanında iki yıllık bir online eğitim, yaklaşık olarak bir buçuk iki yıllık bir süreç geçirdik. Hala da aslında bazı sınıflar kapanıyor, karantinaya alınıyor vesaire vesaire. Bu süreç birazcık devam ediyor diyebiliriz. Öğrencilerimiz yüz yüze eğitime adapte olamadılar. Bunun da etkisini görüyorum. Öğrencilerimiz hala online eğitimin getirdiği bir, e, pısırıklık mı diyelim artık, şöyle bir uyuşukluk mu diyelim, onun etkisi içindeler. Bu nedenle öğrencilerimiz şu anda iki bin yirmi iki bursluluk sınavına motive olamamış durumdalar. Peki bu bir avantaj mı? Evet, avantaj. Bu bizim netlerimizin ve taban puanlarımızın düşmesine sebep olabilir. Dolayısıyla daha kolay bursluluk sınavını kazanabilir güzelce çalışanlar. Şimdi gelelim iki bin yirmi iki bursluluk sınavı ne zaman olacak? Biz L G S ile ilgili biliyorsunuz dün Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer açıkladı. on iki Haziran'da ya da beş Haziran'da olabilir demiştik. on iki Haziran'da olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylemiştik. Ama beş Haziran'da oldu. Daha düşük olan ihtimal. Sonuçta beş günlük, yedi günlük bir yanılmayla L G S'yi doğru şekilde tahmin ettik. Bursluluk sınavı için de tahminlerimiz şunlar bakın. beş Haziran'da L G S olacaksa on dokuz Haziran'da da zaten Y K S var. Daha önce açıklandı. Dolayısıyla Haziran ayında bursluluk sınavı olursa on iki Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü olacak. Eğer Haziran ayında, ayında olursa. Ama bunun Mayıs ayında da olma ihtimali var. Ya Haziran'ın on ikisi olacak ya da Mayıs'ın yirmi dokuzunda bursluluk sınavı olabilir. Bunu neye göre söylüyorum? Hocam neye göre siz bunu söylüyorsunuz? Çünkü daha önce pandemiden önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir yazılı kural olmasa da alışılagelik bir uygulaması vardı. O da şu. Önce bursluluğu yapardı, yedi gün sonra da L G S'yi yapardı. Bu durumda eğer ki bu uygulamasını devam ettirirse yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazar günü bu sınavı yapabilir. Ama ters de çevirebilir. on iki Haziran'a da bunu atabilir. Her şartlarda bu sınav yirmi dokuzunda da olsa, on ikisinde de olsa, hatta ve hatta şu Mayıs'ın yirmi ikisi şundan bir yedi gün önce de sınav yapsa bizim sınava yaklaşık beş aylık bir süremiz kalmış oluyor sevgili öğrencilerim. Ne yapacaksınız? Bilişim Akademisi'ni takipte kalacaksınız. Bursluluk sınavını geçen yıllarda öğrencilerimizle beraber nasıl kazandıysak bu sene de öyle kazanacağız, hiç merak etmeyin. Sizi sınava kadar motive eden, ihtiyacınız olan, planlama yapmanızı sağlayan videolarla sizleri destekleyeceğiz. Aynı zamanda tabii L G S ve Y K S ile ilgili de videolarımızla sizlerle birlikte olacağız. Eğitimin her alanıyla ilgili sizlerin yanında olacağım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Sınava hazırlığa başlamadıysanız bir an önce başlayın diyorum. Nereden başlayacağını bilmiyorsan iki bin yirmi iki bursluluk oynatma listemizi mutlaka ziyaret et. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.